Abi bu kadar korkunç yapman gerekmiyordu. Ne güzel huzurlu bir yolculuk yapıyorduk ve ölüm yokuşuna gittin gerçekten mi? Abi bu korku evi gibi olmuş arkadaşlar ve bayağı eğlenceli bir korku evi yani. Evet. Tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını zaten. <laughs> Arkadaşlar ayıya bakın. <laughs> Kung Fu biliyor. Kung Fu Panda'ya gönderme mi yapmış burada? Arkadaşlar Kung Fu Panda'ya çok ciddi bir gönderme var burada gerçekten. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Krefix'in yeni yayınladığı Dream versus. Herobrine'e tepki vereceğiz. Ee, bu videoyu çekerken hemen, hemen belirteyim şunu. Benim daha öncelerde Dream versus. Technoblade'e tepki vermemi isteyen e, biri olduğunu biliyorum. Ancak şunu söyleyeyim. Onu daha önce izlemiştim. O yüzden orijinal bir tepki vermem mümkün değil. Ee, daha önce izlediğim şeyleri pek izlemeyi sevmiyorum şahsen. Ancak bu daha yeni yayınlandı arkadaşlar. Hiç görmedim. Hemen uzatmadan videoya başlayalım. Tommy de yanında. Sanırım artık Tommy ile iyi anlaşıyor Dream. Kaçışmalar. Abi bu kadar korkunç yapman gerekmiyordu. Dream niye onu tek başına bıraktı? Çocuk öldü öldü. Herobrine'den niye o kadar korkuyorsun ya? <laughs> Abi ne oldu? Aman Allah'ım. Ne güzel huzurlu bir yolculuk yapıyorduk ve ölüm yokuşuna gittin gerçekten mi? Gençler iyi misiniz? Evet, bu ikisi hep kavga ediyor. Oo Tubo! Tubo iyi misin? Arkadaşlar Tubo'yu kaybetmek üzereyiz. Sanırım bu e, onlar karşılaşana kadar, karşılaşana kadar neler olduğunu gösteriyor. Bir şey diyeceğim. Ha, nereye gitti diyecek. Ananı s- Tövbe tövbe. Lan! Oo, bu birazcık kötü olmuş. Niye siz şimdi Herobrine'i kızdırdınız ki? Ay, arkadaşlar çok güzel olmuş ya. Abi çok yaratıcı fikirlerle ortaya çıkıyor. Vay, Dream kontrolü ele almaya çalışıyor. Ama Herobrine'i yenmek o kadar kolay olmayacak. Aman Allah'ım. Abi bu ne, çok korkutucu. <laughs> Abi çok korkutucu, bu ne? Zavallı Tuba. Bekle, merak etme, sana hazineyi getirecekler. Aa, kutup ayısı. Yavru tatlı da yetişkin hiç tatlı değil. Evet. En azından Dream'in Tommy'ye yardım etmeye çalıştığını görmek güzel arkadaşlar. Biraz daha iyi anlaştıklarını görmek güzel. Onlara elma mı ver diyor. Gerizekalı Tommy onlara elma ver dedi. Niye anlamıyorsun onları? Onu.
Ay. Abi bu korku evi gibi olmuş arkadaşlar ve bayağı eğlenceli bir korku evi yani. Arkadaki müzik gerçekten bu korkunç ortamı hafifletiyor yani. Evet, Herobrine'ı kızdırdınız ve burada kaldık en son. Evet, anlıyorum. Ve Tommy'yi kaybettik. Çünkü Dream artık Tommy'yi hiç umursamıyor. Camdan mı kaçtı? <laughs> Ayı sakin ol, Tubo'yu rahat bırak. Ananı... Abicim ne kadar açlıktan gebermiş bir ayısın sen ya. Dream, onu yenebilirsin. O... Sen neleri neleri yenmedin. Ama bu da korkutucu yani gerçekten. Bakalım arkadaşlar, P V P uzmanı Dream onu yenebilecek mi? Onun baltasına ne yaptın? Dream baltasıyla bilinir. <gasps> Evet. Ee, ayı sakin olur musun? Bu arada Dream'in Nightmare şeyini gördük. Onu kontrol edebiliyor mu acaba? O da ne oldu diye bakıyor. Evet. Şimdi ayvayı yemiş olabilirsin Herobrine. Nightmare çok güçlü. Kimleri kimleri öldürdü bugüne kadar biliyor musun? Senden bin kat güçlülerini öldürdü. Tubo geri çekil. Geri çekil Tubo, hiçbir şey yapma. Dream öyle kolay kolay ölmez. Ya da belki de ölür. Abicim yavaş, ne yapıyorsun? Dream ayağa kalk. Öyle gülüyorsun da. <laughs> Tubo sen ne yapıyorsun ya? Ayı mı evcilleştiriyorsun? <laughs> Gerçekten mi? Ciddi misin? Köpek gibi evcilleştirdi mi şimdi ayıyı? Ayıyı büyük ihtimalle Herobrine'in üstüne salacak arkadaşlar. Herobrine seni ciddiye almıyor. Bunun bedelini çok sert ödeyeceksin Herobrine. Evet. Tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını zaten. <laughs> Arkadaşlar ayıya bakın. <laughs> Kung Fu biliyor. Kung Fu Panda'ya gönderme mi yapmış burada? Arkadaşlar Kung Fu Panda'ya çok ciddi bir gönderme var burada gerçekten.
Sen gülmeye devam et öyle. Ya, ya sen daha gülmeye devam et. Ananı Dream. Yaptığın hiç hoş değildi. Oo. Herobrine kimseye acımıyor arkadaşlar. Evet, Dream'i çok sinirlendirdi. Oo! İşte beklediğimiz an buydu. O kadar çok güldün ki Dream'e. Nightmare'ın neler yapabileceğinden hiç haberin yok değil mi? Gerçekten kabuslarına girebilecek biri o. Ama bu onu öldürmeye yeterli olacak mı? Onun can barı var mı ki? Arkadaşlar çok harika savaş dönüyor. Evet, sen bütün dostlarımı öldürdün. Hepsini geri getirme diyor. Aa, çok ilginç. Abi canlı canlı elma yediler ya. <laughs> Ne, ne oldu? Herobrine ona anahtar verdi. Aa, en sonda bir anlaşma yaptılar galiba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar animasyon bitti şimdi. E, komik kamera arkalarını görüyoruz. <laughs> Gayet güzel olmuş. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu ne kadar böyle devam ediyor? Daha biraz devam ediyor bu şekilde. Oo, güzel hareketler yapıyorsun Herobrine.
Boring. This video needed more fights.
I'll show you another fight! Come here!
<laughs>
Hey, my name is krefix with all
Ay, peki tamam tamam, senin şeyini duymak gerek yok duymaya. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Krefix'in yeni yayınladığı Dream versus. Herobrine'e tepki verdik. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Böyle animasyonlarda beklemediğimiz tarzda şeyler yaptıkları zaman o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Bir süredir üstünde çalışıyordu. Gayet güzel bir animasyon olmuş. Ki daha üç ay olmuş en son animasyonunu yapalı. Bayağı hızlı çıktı. Ee, biraz sert olaylar da gördük işte, kemik kırılması falan filan. Ama gayet güzeldi. En son sadece <laughs> ben Herobrine zaten ölmeyeceğini biliyordum. Çünkü Herobrine bir nevi glitch diye geçiyor ve ölümsüz bir varlık diye biliyorum. Onu öldürmek yerine sanırım arkadaşlarını geri getirip bir anlaşma yaptılar oradan gitmek adına. Umarım bir daha görmeyiz. Hani tamam, Dream Nightmare sayesinde onu yendi ama şöyle düşünün, ya Nightmare olmasaydı? Game over. Aa, sanırım bu bölümde Kung Fu Panda'ya da bir gönderme yapıldı gibi hissediyorum. Siz de yorumlarda belirtin yapıldı mı yapılmadı mı diye ama ben çok eminim yapıldığına. Gayet güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Dream ve Tommy'nin hem anlaşıp hem anlaşmaması falan bayağı komikti. Evet, zaten geri kalan şeyleri de videoda söylediğime inanıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.